Heh, uyandı.
Dur lan, Kılıç Bey'in kardeşini mi vuracaksın?
Doğru.
İpi getir bağlayalım. Kılıç Bey'in kardeşi. Baybars'ın oğlu. Sen busun işte Çetin. Sen busun.
Nasıl babam abi?
İyi. Yani iyi olacak inşallah. Halide?
Aynı. Bekliyoruz. Bir gelişme yok. Sen nereye?
Halide uyanmadan bu işi çözmem lazım. Sen kal burada.
Ben de geleceğim. Geleceğim. Abi ben her şey için
Sağ ol. Ateş kurtardın. Bir şey diyemedik. Sağ ol.
Mesut'la beraberdik. Hayatımızı kurtardı abi.
Mekan cennet olsun.
İnsanın bazen gücü yetmiyor böyle bir başınayken. O yüzden şimdi ben de senin yanında olacağım abi.
Hah. Çıktı mı kız ameliyattan?
Yok abi, bekliyoruz daha.
Babam?
İlaç verdiler, uyuttular. Ben de...
Sen de ne?
Ya bu adam durmayacak. Biz de böyle elimiz kolumuz bağlı durmayalım. Tamam. Yani bir ateşle babaannem evde, başlarında bir Çetin var. Şahsı siz de oraya gidersiniz.
Ya Çetin evde mi ki ya?
Ya nerede?
Nasıl ya? Size gelmedi mi mezarlıktayken biz?
Yok be oğlum. Sen bana kal dedim, ben kaldım işte. Benden başka kimse yoktu ki. Salih anne, Ateş bir de ben.
Ne oldu ya? Söylesenize, Kılıç mı yine?
Lan bir bu eksikti ya. Nasıl satayım?
Çalıyor, çalıyor.
Efendim Kartal.
Çok şükür. Çok şükür iyisin.
İyiyim, iyiyim.
Neredesin oğlum sen? Herkes seni arıyor. Kimsenin bir haberi yok.
Kaçırdılar beni ya.
He?
Ne olmuş lan?
Kaçırdılar beni diyor.
Nasıl ya?
Oğlum kaçırdılar seni, bu ne rahatlık.
Kaçırdılar ama hallettim işte. Arabaları burada. Ben gelirim. Neredesiniz siz?
Biz hastanedeyiz.
Niye, ne oldu?
Halide'yi vurdular.
Halide iyi mi? Yaşıyor mu?
Ameliyatta.
Nasıl oldu oğlum bu?
İşte Kılıç beni almaya gelmiş. Adamlarım ne olduğunu anlayamadım. Ya oğlum sana telefonda bunu mu anlatacağız? Neredeysen söyle geleyim alayım seni.
Almayın.
Niye?
Ben gelmeyeceğim. Kartal. Çok fazla kayıp verdin. Tamam, belki size çok benzemiyorum ama... Onlar benim de ailem. Ya bu savaşı kazanacağım ya da kaybederek öleceğim. Ama Kılıç ölmeden size gelmeyeceğim. Tamam.
Ha ne diyor?
Kılıcın karşısına çıkacakmış. Öldürmeden gelmem diyor.
Nerede lan bunlar?
At silahını. At. Soru belli. Cevabı alayım.
Nasıl?
Kılıç nerede?
Ben sizi ona götürmeye geldim.
İyi. Sen sür o zaman.
Nasıl?
Lan götür işte nereye götüreceksen. Yürü. Yürü. Bana bak, aptalca bir şey yapma, sıkarım kafana.